Burun akıntısıyla karşımıza çıkan sinüzitlerde akut ya da kronik fazlara ayırmak mümkündür. Akut fazda burunda bir akıntı vardır, burun tıkanıklığı vardır ve akıntı genellikle kirli sarı ya da yeşil renktedir. Akut sinüzit eğer başlangıçta ise verebilecek bir medikal tedavi ile tedavisi mümkündür. Tespiti ve teşhisi anlamında da kulak burun boğaz uzmanının elindeki optiklerle muayenesi ve burun içerisi muayenesi, yani nazal vestibülün görülmesi, konkaların görülmesi, septum görülmesi, beraberinde ise bir paranazal sinüsleri ortaya çıkaran bilgisayarlı tomografinin görülmesiyle teşhise varılır. Teşhisi eğer akut sinüzit diyorsak tedavisi medikaldir ve kolaylıkla yapılabilir.